Turn off the lights.
Nefretimin sebebidir yanımdaki dostlarım, bir tarafı ailem. Bu yaşımda düşünürüm birikimi gelsin bro, gerekirse bütün alem. İzliyorum bir tarafta kardeşimi, onda bile kalmadı artık irade. Uzaklaştım ailemden, altı iş değiştirdim, otuz günde sonum selamet. Asgari ücretli bir patron için kalkmam ayağa, çünkü sen bir pezevenksin e, tam bir götleksin. Ah bana ne yapacağımı sen mi söyleyeceksin? E, sözde erkeksin, orospunun çocuğusun, yaladığın götlere taşaklarım girsin. Altı gün çalıştığım mekanın sahibi milyonlukken gözünü de beş yüzüme dikti. Elbet bir gün gelir gider alırım hakkım olanı ya ya. Yaradanım bilir beni, hayalimi terk etmedim baba kovaladı. Evim şimdi bir barın üçüncü katı, taburelerle kontaktayım. Benim işim yok burada, rapçiyim yani psikopatım. Eliyorum hepinizi piyasadan, ölmeden yaşıyorum, vicdan yok. Durmadan kovalarım müziğimi, sen rahat ol. Eliyorum hepinizi piyasadan, ölmeden yaşıyorum, vicdan yok. Durmadan kovalarım müziğimi, sen rahat ol. Kazıyorum tırnaklarımla huzuru para değil, siz para köpeğisiniz, meselemiz huzur beyim. Uyumadım doğru dürüst, istiyorsan inceleyin. El emeğimi çalanın anasını sikeyim ki, anasını sikeyim ki artık ilerideyim. Bir savaşın içindeyim, bu da el emeğim. Kral benim, sorun varsa hemen de çözeyim. Cehennemin içindeyim, patronların dilindeyim. Hakkımı yiyen kim varsa anasını sikeyim. Ödedim bedelini ölmeden önce, ölmeden önce. Görünce cenneti ışıkları sönecek, ışıkları sönecek. Ödedim bedelini ölmeden önce, ölmeden önce. Görünce cenneti ışıkları sönecek, ışıkları sönecek.